Diye. Şimdi bu da bir ilahlaştırmaya girmiyor mu? Hawking böyle dediyse tamam kardeşim yoktur işte. Daha iyi mi bileceğiz bu adamdan tarzına dönüyor bazıları içinde bu iş.
E tabii canım, ateistlerde de öyle bir şey olabilir. Yani Hawking'in öyle demesine karşı yani e, Hawking'den çok daha bilim tarihinde etkili yani e, ve yaptığı değişik insan için çok daha önemli olan Newton'u, Kepler'i, Galilei'yi örnek olarak veririz.
Bunların hepsi Tanrı'ya inanıyorlar.
Hepsi Allah'a inanıyor. Yani Allah'a inanan adam ararsak e, bilim tarihinde büyük değişiklik yapmış çok daha fazla bulmamız mümkün. Ama biz de hiçbir zaman şöyle demiyoruz. Ya Newton, Galile böyle demiş, işte İbni Heysem'le Biruni bunları demiş. Allah'a inanmış. Ya sen onlardan iyi bileceksin, inan demiyoruz. Sen Hawking'in ne dediğine de bak. Hawking gibi düşünenlerin de işte Newton'un da, Heysem'in de, onun da, bunun da, yani kendin araştır. Aklını kullan. Aklını kimseye kiraya verme. Samimi olarak kanaate var. Bizim kanaatimiz evrendeki Allah'ın varlığının delillerinin, insan fıtratındaki artı delillerinin ikinci bir alan olarak, üçüncüsü Kur'an'daki Allah'ın delillerinin, bunların her birinin önce Allah'a sonra İslam'a inanmaya insanı götüreceği yönünde. İtirazı olan varsa ben Hodri meydancıyım, bilen bilir. Yani bunca yıldır da Hodri meydan diyoruz. Bunları da tartışıyoruz. İşte Allah'ın varlığının on ikide fıtrat deliline, ateizme karşı şeyleri söyledik. İslam'ın neden Allah'ın gönderdiğini olduğunla ilgili evvelden televizyon programlarına yap, baskı yaptıklarım vardı. Şu anda üzerinde çalıştığım iki kitap var. Bir tanesi de o. Neden Müslüman olduğumuz, e, yani zu temellendiren, detaylarıyla gösteren bir kitap yazıyorum. Bu da bir yerde işte günümüzdeki deizm dediğimiz, hani dinsizlik dediğimiz şeye karşıt bir cevap olacak tarzda bir kitap. Nerede yanlış varsa buyursunlar, Hodri Meydan gösterebilen göstersin, her zaman hazırız.